Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan yeni video ile birlikteyiz. Biliyorsunuz Altay kariyerimiz vardı. Canlı yayında takip edenler de biliyordur. Şu anda liderliği garantiledik artık. Üst lige çıktık. Yani T F F birinci ligdeyiz. seksen bir puan yetmiş altı averajla ligi bitirdik. Kadromuzun potansiyel sıralaması bu şekilde. İlhan Çoban'ın çizdiği performansı şöyle bir özetle göstereyim size. Böyle bir istatistik yok. Takım harika ama harika, yani müthiş oynadı. on yedi yaşındaki Atlas Çakmak'ın istatistikleri. Onun haricinde benim adamım, nerede benim adamım? Toprak Ceylan buradaymış. on dokuz yaşında otuz maç, yirmi beş gol, on sekiz asist. İnanılmaz. Şu anda Balıkesir Spor'la bir maç yapacağız. Sizden ricam videoya geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ve bir ricam daha var. O da şu. T F F birinci Lig'de e, birkaç oyuncuya ihtiyacım olacak. Yani benim şimdi mesela kiralık oyuncularımın birçoğu gidecek bu sene. E, T F F'de olmayacaklar. Yani yine kiralayabilirsem kiralayacağım ama özellikle Santrafor'a, e, defansın sağına ve soluna ve orta sahaya yine çok baba. Yani dört beş tane oyuncu takviyesine ihtiyacım var. Hadi kanatlarım idare eder. Batuhan Kör ben de iki sene daha. Yine solda <clears throat> e, altyapıdan çıkan kendi oyuncum var. Az önce gösterdim. Adını unuttum şimdi. Yanlış da söylemeyeyim. Toprak Ceylan. E, bu şekilde. Şimdi rotasyonlu bir kadroyla oynayabiliriz arkadaşlar. Yani genç oyuncuları seçleyebilirim. E, bu şekilde oynayabiliriz. Çünkü artık ligden bir beklentim kalmadı. Zaten şampiyonluğu garantilediğim inanılmaz bir averaj ortalaması tutturdum. Ben hayatımda yani bilmiyorum bütün F M serilerini oynamışımdır. iki bin üçten iki bin dörtten bu yana. Ee, plana bu kadar sadık kalan, taktiği bu kadar benimseyen başka bir kadrom olmamıştı. Mükemmel ötesi, yani mükemmel ötesi işler yaptılar kadrom. Ee, o yüzden çok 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 mutluyum. Ee, her maç dört gol, beş gol. Yani bunun altında kaldığımız maç sayısı çok azdır yani, bilmiyorum. Ee, oynayan oynamayan herkes katkı verdi. Yani müthiş. Yılın kadrosunu birazdan mesela bilmiyorum. Şu an gerçi yapamayız. İki maç var. Bu maçtan sonra hemen olur mu bilmiyorum da. Ee, T F F ikinci Lig'de yılın kadrosunda bilmiyorum en az altı yedi oyuncumun olacağını düşünüyorum. Harikaydı. Harika bir sezondu. Ee, yani otuz dört M bir oyuncu sattım. Bir de yirmi bir M bir oyuncu sattım. Yani ne kadar elli beş, tabii elli beş M yapıyor. elli beş M'lik bir bütçeyle daha iyi bir kadro kurulamazlar. Bir de otuz M'e de sattım. Yani seksen, yani seksen doksan M'lik bir satış yaptım toplamda üç dört oyuncudan. Ama Altay'ın altyapısı abi mükemmel. Mükemmel ötesi yani. Bakmayın yani şu anda yeniliyor olmam benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü takım gerçekten tüm beklenenin fazlasıyla ama fazlasıyla verdi. O yüzden kadrodan aşırı mutluyum. Ee, Süper Lig'den de teklifler gelmişti bana biliyorsunuz ama hiçbirini kabul etmeyi düşünmüyorum. Etmeyeceğim de zaten. Çünkü yani bu takımla olan bağım çok farklı bir yere evrildi benim.
O yüzden yine Altay'la devam edeceğim diye tahmin ediyorum. Tabii yani gönlümüzde yatan takımlar da yok değil, onlar da var. Ama yine de ben e, muhtemelen Altay'da kalacağım diye tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla emek verdim. Çok fazla kafa patlattım. Müthiş bir kadro mühendisliği yaptığımı düşünüyorum. Harika ötesi bir kadro. Taktiksel tutarlılık müthiş. Plana sadık kalma olayları müthiş. Eller belde. İstatistiklere bakınca neden bu sonucu hak ettiğimiz ortada diyoruz. Yine de kaybetmeyi çok istemiyorum. Çünkü yani bu şekilde götüren bir takımın ligi kaybederek iki maç bitirmesinde yüreğim el vermiyor arkadaşlar. Canım istemiyor yani. Gerekirse bir iki tane daha değişiklik yaparız birazdan. altmıştan sonra onları oyuna atıp yani bir bir yakalarsak benim için bir şey değil. Ama yani üç dört golden buralara düşmek, gol atamadan bitirmek özellikle kendi evinde biraz tadımızı kaçırır yani. altmıştan sonra biz değiştirelim. Ömer mesela Ömer Bayram çok iyi oynamıyor. Ömer Bayram'ı çıkartalım abi. Toprak Ceylan'ımız girsin. Onu alalım. Baran Demiroğlu'nu alalım biz Yusuf Tekin'in yerine. Ee, Berat zaten oynamıyor. Ona gerek yok. Enes Yetkinler, Recep Tayyip. Yani bu kadar iki oyuncu değişikliği herhalde benim oldukça işimi görür diye tahmin ediyorum. Bu iki oyuncu değişikliğiyle <clears throat> herhalde birazcık etki ederiz oyuna. Evet, Balıkesir bana karşı üstün oynuyor. Balıkesir de düşme potasında bildiğim kadarıyla. Yanlış hatırlıyor. Düşme potasında olmayabilir ya. Kafada mıydı ki Balıkesir? Buna bakmam lazım. Balıkesir'de de puana ihtiyacı var sanırım. Çok da baltalamak istemiyorum Balıkesir Spor'u ama. Neyse bakalım ne olacak. Çok merak ettim ya, bakmak istiyorum şu an Balıkesir Spor'un nerede olduğunu. onuncu sıradaymış. Ya çok bir iddiası da yok. Bir, muhtemelen son iki maç olduğu için playoff iddiası da yoktur diye tahmin ediyorum. Ama e, bu maçta en azından bir puan kurtarmamız lazımdı arkadaşlar. Bizim gibi bir takım mağlup olmayı hak etmiyor. Yani ligi bu şekilde bitirmemiz e, beni biraz üzer. on altı şut, iki gol ortalama beklentisi var yani. Ama hiç golümüz yok. İlginç, o da ilginç. Yani. <clears throat> Neyse, en azından üst lige çıktığım için çok takılmıyorum detaylara. Ama en azından bir beraberlik olabilirdi bu maçta. Her neyse, bu şekilde bitireceğiz. bir sıfır mağlup olduk. Balıkesir kazandı. Tebrik ediyoruz. Parmakla işaretliyoruz. O kadar gol pozisyonuna girmemize rağmen bu maçı kazanamamamız da evet, o da bizim ayıbımız olsun. İstediğimiz sonucu alamamış olabiliriz. Oynamayan oyuncularımızı oynattık. İşe bu yönden bakalım. Şimdi Altay maçı var. Basın toplantısına katılalım. Galibiyet serisi arkamızda kaldı falan filan. İşte galibiyet serimiz bitti. Yani o biraz tatsız oldu ama çok önemli değil. Karşıyaka'yla maçımız var. Bu İzmir derbisi. İzmir derbisiyle ligi bitiriyoruz. Ee, Bu Karşıyaka maçında derbi olduğu için taraftarlar önem veriyor. Taraftar ve yönetim muhtemelen önemseyecektir bunu. Timakun Tola var. Nerede oynamış bu? Skybet Lig birde. Premier Lig'de hiç maçı yok. Yani bundan bir rapor isteyelim biz. Ama çok bana hitap edecek bir oyuncu gibi gelmedi bana. Çünkü orta sahaya bir tane sağlam oyuncu alacağım ama bir tane iki tane alacağım. O yüzden çok iyi seçmem lazım ve iyi oyuncular almam lazım. Yani o yüzden direkt böyle bodoslama atlayıp aa bedavaymış hemen alayım tribine girmek istemiyorum. Düzgün yani bu sene mesela kadro mühendisliğini müthiş yaptık. O yüzden yine ikinci sezonda yani bu P T T birinci Lig'de, T F F birinci Lig'de de kadro mühendisliğini çok süper, süpere yakın, mükemmele yakın yapmam lazım ki dört tane, üç dört tane transferle nokta atış ligi götürebileyim. En azından ligde kalabileyim önümüzdeki sene. Tek beklentim o çünkü. İkinci sene ligde kalıp, ilk sene pardon ligde kalıp ikinci senesinde P T T birinci Lig'in mutlaka ama mutlaka playoff hattını kovalamamız lazım. O yüzden biraz dengeli gitmemiz lazım. Bakalım neler olacak. Kiralık sözleşmesinin uzatılması. Biz teklifte bulunalım. Kiralık teklifinde bulunalım. Bunun ben maaşının tamamını seve seve öderim. Kerem benim için ama kabul etmiyorlar. O zaman şöyle bir teklifte bulunalım. Çünkü Kerem'i almak isterim arkadaşlar. Bana oldukça katkıda bulundu. Şöyle de göstereyim profilini. Yani otuz maç. Bir de defansif oynatıyorum ben. Savaşçı orta saha pozisyonu oynatıyorum bu oyuncuları. O yüzden aslında oldukça iyi bir istatistik. Fenerbahçe'de Elazığ'a on tane atmış. Yani biraz abartı oldu ama. Peki benim arkamdan lig nasıl şekillendi? Ben ona hiç bakmadım bu arada arkadaşlar. Yani ikinci ligde kırmızı grupta benim arkamda Mersin vardı. Mesela Esenler Erokspor'u çok merak ediyorum. Onlar ne yaptılar? Ee, iyi bir kadro kurdular diye biliyorum. <clears throat> Beni çok zorlayan takımlardan bir tanesiydi Mersin ve Esenler. İki tanesiydi. O yüzden onların da akıbetini merak ediyorum. Yani benle beraber T F F ikinci lige, pardon birinci lige yükselecek olan, e, playoff'tan çıkacak olan takım diyeyim daha doğrusu. Mersin olabilir yani. Mersin altmış altı puan toplamış. Onlar da müthiş. Esenler kalamamış bile. Ve çıkma şansı da kalmamış işin kötü tarafı. Çünkü Esenler'den beklenti oldukça büyük. Çok güzel bütçesi var. İkincilik için gayet iyi. Esenler'de çalışmıştım ben daha önce. Oradan biliyorum yani bütçesinin fena olmadığını. Kerem Şen'e yapılana cevap verdi diyor. Şunu kaldıralım biz. Kerem'e bir sıfır beş verelim. Kabul etmiyor musunuz? Bunu kaldıralım. Şöyle yapalım. bir üç diyelim. bir beş diyelim. Neyse bir yediye razı geldik. bir buçuk almak varken yine biraz kazıklandık galiba. Ama Kerem'i alırım yani. Kerem benimle oynamak istiyorsa. Rotasyon oyuncusu demişiz. üç yüz yetmiş de onun e, oradaki şeyi, maaşı. Az önce kiralık teklifinde bulunmuştuk. Yani beş bin arttırıp Tekrardan satın aldık oyuncuyu. Kerem Şen dediğim gibi yani otuz maç oynamak da bir istatistiktir. Hani üç gol falan, hiç gol bile atmamış olsa otuz gol oynamak bir istatistiktir arkadaşlar. Yani o adam sakatlanmadan demek ki otuz maç oynayabiliyor. Adil Yaraş profillere bakalım. on iki on birmiş. on iki on birmiş. on iki on beşmiş. Bu arkadaşı alabiliriz arkadaşlar. Bizim için daha hayırlı olacak gibi duruyor. üç senelik bir anlaşma yapalım. Fizyoterapi Senato Kay kaçmış? on iki. Yani aslında alt ligler için on ikilik fizyoterapiye sahip olmak iyi. Çünkü bizde genelde sekiz dokuzluk profiller var. O yüzden on ikiye sahip olan birini almak bizim için önemli. Yani kemik seslerinin duyulacağı diyelim. Özel tehditlere derbi kazanmak diyelim. Biraz ortada gerelim. Basın mensupları da istediği cevapları aldı bu arada. Kadro planlaması var. Kadro planlamasını yapacağız maçtan sonra. Dediğim gibi ona da aslında nokta atış beş seksen çok az benim gibi takımlarda. Ligin son maçı bu. Antrenman kalitem yedilerin altına düşmedi. Yani müthiş ortalamalar bunlar aslında. Bunu üst liglerde yakalamak mümkün değil. Yani Türkiye'de mesela Süper Lig'de Fenerbahçe falan bilmiyorum veya Galatasaray, Beşiktaş bu tarz takımlar belki yakalıyorsa yakalayabilir bu tarz ortalamaları ama çok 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 kaliteli bir kadro kurdum. Çok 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 müthiş bir kadro kurdum. Yani hakikaten bilmiyorum. İkincilik tarihinde bu kadar iyi kadrolar, bu kadar iyi istatistikler mutlaka vardır yapan belki ama ben oynadığım hiçbir oyunda bu kadar taktiğe sadık kalan ve bu kadar başarılı bir kadroyla hiç çalışmadım. Kendi az kadromuzla çıkıyoruz arkadaşlar. Zaten bahsetmiştim, bu bir derbi maçı. Derbi maçında yönetim ve taraftarın beklentileri büyük oluyor. O yüzden az kadroyla çıkıyorum. Ligin son maçı olmasına ve birinci lige yükselmiş olmama rağmen. <clears throat> Evet. Muhtemelen rakip de aynı şekilde çıkıyordur. Haydi bakalım. Bizim için büyük maç geçiyor bu. Bu aslında alt liglerin Galatasaray Fenerbahçe derbisi gibi bir şey. Yani en azından bizim bulunduğumuz T F F ikinci lig kırmızı grup için öyle. Arkadaşlar bunlar nasıl söyleyeyim yani çok acayip ya. Çok çok acayip şeyler. Yani bu tarz maçlar hep oynanmıyor. Gerçek hayatta da oynandığı zaman biliyorsunuz. Herkes böyle vaa niye olmadı falan böyle triplere girip hayvan gibi izliyoruz ya maçları. <laughs> O birazcık şey yani insanları gaza getiriyor bu tarz maçlar. Beni de öyle tabii ki. Evet, süper. Şimdi şöyle yapalım. İlhan Çoban'la öne geçtik. Furkan'ı çıkartalım madem. Çıkartalım abi Furkan'ı. Ee, evet.
Çıkarttık. Bu da çıksın abi. iki sıfır oldu. Erken erken yani benim takımım zaten ben söylemiştim. Bu kendi kadromuzla oynadığımız zamanlarda yani hiçbir problem yaşamayacağını düşündüğüm müthiş bir kadroya sahibim. O yüzden e, mutluyum yani böyle bir kadrom olduğu için. Şu ana kadar iyiyiz. Daha da iyi olabiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım. İyiyiz iyiyiz yani buraya kadar getirmek bu işi. O da bir başarı. Uy, abi niye böyle oldu? Allah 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 Allah. Hadi be oğlum. Atın bir iki tane daha. Şöyle iki üç tane de kendi altyapımızdan oyuncular yok mu biraz? Onlardan sokalım oyuna. Mesela Murat Çevik var. yirmi beş yaşındaymış. Ben de bu sene maç oynamamış. on bir maç oynamış. Şimdi mesela alabilirim oyuna Murat Çevik gibi adamları. Enes Yetkin var mesela. Hamza'nın yerine Enes'i alayım. Sağ beki Burak Yıldız'ı artık mesela yormayayım. Kerem Şen zaten benim artık kendi oyuncum oldu ama hadi o da dursun. Tolga Kalender var. Tolga Kalender'i mesela oynatmamışım. Az oynatmışım. Mertcan Ayhan'ın yerine bunu oynat. Burak Kavla oynat Kaan Aslan'ın yerine. dört tane oldu. Bir tane daha değişiklik hakkım var. Onu da Miraç'ı oynatalım ve Batuhan'ı dinlendirelim abi. Kadro müthiş şu anda. Müthiş yani. üç sıfır. Rakip de artık herhalde muhtemelen biraz şey oldu. Sakinledi. Onlar da rölantiye aldılar maçı. Çünkü çok çok çabuk koptu maç. Yani ilk yarıdan iki sıfır oldu. Çok çabuk koptu. Uygula diyelim. Bu maçtan sonra ben genel yılın özetini de görmek istiyorum sizlerle beraber. Onu da göstermek istiyorum sizlere ama tabii bilmiyorum. Olur mu olmaz mı? İyi ya, süper. Kaç tane şut çektik mesela? yirmi altı şut. Abi her maçın böyleydi ya. yirmi altı maç. yüzde elli isabet şut ortalaması yani. Bir gol daha beklentim var aslında. Bir gol daha olabilir. Batuhan Kör bir gol bir asist. Baran Demiroğlu bir gol bir asist. İnanılmaz ya, inanılmaz yani. Gol yemeden bitirebilirsek derbiyi benim için şahane olacak. Çok mutlu olacağım yani. Bu tarz derbiler büyük derbiler Göztepe, İstanbul, şey İzmir'de, Altay, Karşıyaka bu üçlünün derbisi, Altınordu keza. Eskilerden İzmirspor. Ya çok fazla takım var İzmir'de. Ve hepsi bence taraftar tribün desteği olarak müthiş takımlar yani. üç sıfır gol yemeden bitirdik abi. Kollarını yukarı kaldır diyoruz. Ezeli rakibimize karşı galibiyet aldığımız için memnunum diyorum. Ve ligi sonlandırıyoruz.
Karşıyaka basın toplantısına katılıyoruz. Hocasıyla bir anlaşmamız, anlaşmazlığımız pardon vardı. E, basına cevabı verdik. İlhan. İlhan müthiş ya. İlhan'ın ben şu anda İlhan'ın bonservisini alamayız herhalde. Böyle bir istatistik var mı ya? yirmi dokuz maç, otuz üç gol, on iki asist. kırk beş gole katkı vermiş adam otuz maç bile değil, yirmi dokuz maçta yani. Ve bunların bir kısmını ben sonradan falan aldım adamı oyuna. Müthiş. Şimdi kadro planlaması geliyor. Ona da bir bakalım hep birlikte ve ondan sonra kapatıyorum. Ee, ve tekrardan yeni videoyu T F F birinci Lig'de transferlerin yapılmış haliyle alıyorum arkadaşlar. Videoyu. Yani bakacağız ya. Bunlar performans analistini alacağım abi. Mecbur alacağım çünkü benim şu anki mevcuttakiler biraz düşük kaldılar. T F F birinci Lig'e çıktık. O yüzden personelin de kendini geliştirmesi gerekiyor. Daha kaliteli personeller, daha kaliteli oyuncular. Hatta şöyle bir gerçek var. Daha kaliteli personel oyuncunun potansiyeline ulaşmasında da çok büyük rol oynuyor. O yüzden oyuncu alırken ve personel alırken onlara dikkat etmek gerekiyor. Yani oyuncunun da potansiyelli olanını ve antrenörün de ya da teknik personelin de yine potansiyelli iyi olanını almamız gerekiyor ki potansiyelli oyuncular potansiyeline daha çabuk ve daha doğru ulaşabilsin. Mesela ben biraz geliştirdim şu anda. İlhan benim altyapımdan çıkma. İlhan gibi bir oyuncu var. Mesela şimdi bakalım yeni transferlerimize. Ya bu sene müthiş transferler yaptım. Batuhan yirmi dokuz maç, otuz beş gol katkısı. Burak Yıldız yirmi altı maç. Ya harika abi, böyle bir kadro var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Müthiş. seksen dört puan toplamışız. En farklı galibiyet. Müthiş ya, müthiş yani. Toprağın forması çok satılmış. İlhan zaten gidecek benden. sekiz sıfır. Abi müthiş kadro ya. Bilmiyorum. Harika bir takım kurduk. Şampiyon olduk. Kendimizi tebrik ediyoruz. Ve e, yani hedefleri kabul ediyorum zaten çok. Evet. Şimdi gelelim konuşmaya. Yumruğunu sık. Önümüzdeki yumruğunu sık diyoruz. Önümüzdeki sezon ligde kalabileceğimizi düşünüyorum diyorum. Gerçekçi. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkes benim zaten. İlk yenilik ligden çıkmış bir takımın başka bir beklentisi olamaz. Güzel. Arkadaşlar şampiyon bitirdik. Videoyu izlediğiniz, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar abone olmayı ve beğenmeyi sizden ricam unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize teşekkür ederim.